Arkadaşlar,
Dubai çikolatası ve İstanbul
çikolatası açıyoruz. Tadım testi yapacağız.
Evet arkadaşlar, saçımızı Kestirdik.
Orijinal aldım. Evet. Bir de orijinal aldım. Yani çok pahalıydı.
Evet, bunu ben açayım.
Ha, olmaz. Ben açayım.
Tamam. Ben de yırtayım ben.
Dur.
Evet, ben açıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hemen içerisinden çıkartıyoruz. Tadım testi yapacağız.
Ben de tadım.
Çok güzel koktu ha.
Aras, öyle yeme, bir kopar ya.
Evet. Hayır, önce bir böyle tadı.
Mükemmel.
Yani şimdi
Bunu ben açayım Aras.
İstanbul çikolatası zaten kolay.
<laughs>
Bunu ilk defa yiyeceğim.
Bundan birkaç defa yemiştik.
Yo. Bundan kaç defa yedim söyle.
Birkaç, 3, 4, 5.
6 falan yemiş. Şimdi 7 oldu.
Oo.
Bu da iyiymiş. İyiymiş.
Ama en iyisi bu.
En iyisi.
En iyisi bu.
Bence en iyisi. Bu. Bence ikisi de iyiydi. Size göre en Hangisi daha iyi?
En iyisi.
Bence bu. Hadi bay bay.